Burak, biz bayramla keşfe çıkıyoruz. Emir komuta sende, tamam mı? Çağırınca gelirsiniz.
Tamam komutanım.
Hadi be. İlçe merkezinde dağınık şekilde konuşlanmış terörist gruplar var.
Oraya mı yönleniyoruz komutanım?
Önceliğimiz büyük grup, onları bulup dağıtacağız, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Komutanım, hazırlar.
Toparlanalım beyler.
Gel. Kal burada. Şş, ölme lan sakın. Bana zimmetlisin ha.
Beyler, ilk atış bende. Sekiz kişiyiz. Her atışta sekiz leş istiyorum. Hazır olun. Hadi bismillah.
Yak onu.
O tuttuğun şey seni yakar.
Dağılın. Ayrılın.
Aferin Kılıç. İyi gidiyorsun. Flamaya odaklan. Hadi candaşlar, hadi!
Nerede bunlar? Bulun şunları. Ateş etsenize. Yani diyorsun ki ben bu bölgenin sorumlusu Tepegöz'ü adam yerine koymuyorum. Öyle değil.
Komutanım. Komutanım. Ateş et. İyi misin komutanım? Yaralı mısın? Komutanım iyi misin?
İyiyim. Neredeler?
Çekildiler komutanım. Arkadaşlar da meydana doğru ilerliyorlar.
Hadi gidelim. Turan arka. Teğmenim dikkatli olun, güvenliği alın. Güvenliği bırakmayın, tuzaklara dikkat edin. Beyler dikkatli olun. Baboş güvenlik sende, uyar herkese.
Anlaşıldı komutanım. Beyler. Sakat bölgedeyiz. Güvenlik üst düzey. Dikkatli olun.
Turan uydu. Sancak bir kılıç. Bölgeye intikal ettik. Güvenliği alıyoruz. Temizliğe devam ediyoruz, tamam.
İn ulan aşağı.
Ne yapıyorsun lan sen? Bırak! Bırak, bırak onu!
Burak! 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 Kardeşim! Kardeşim! Burak! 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 Burak!
Sana sıkılan kurşun ciğerime saplanır. Bilmem bu acı nasıl yüreğimde saklanır. Can verdiğin bayrağın tabutuna sarılmış, sana yüce Yaradan cennetten yer ayırmış. Sana yüce Yaradan cennetten yer ayırmış. Sen her şeye değersin, ah milletinin gözünde. Can verdiğin bayrağın tabutuna sarılmış, sana yüce Yaradan cennetten yer ayırmış. Sana yüce Yaradan cennetten yer ayırmış.
Sancak bir, Kılıç. İlçe merkezi temiz. Terörist unsurlar çok sayıda kayıp vererek çekildi. Kaymakamlık koruması polislerle de irtibata geçtik. Şimdi takviye komando birliğiyle buluşacağımız noktaya intikal ediyoruz. Tamam.
Kılıç, komutanın nerede oğlum?
Sancak bir, şehidimiz var.
Kim? Kılıç kim?
Üsteğmen Burak komutanım. Üsteğmen Burak Yiğit şehit düştü.
Kılıç. Tugay'dan helikopterler geliyor oğlum. Size koordinatları verecekler. Şehidimizi de alıp karargaha dönün.
Komutanım bunu görmeniz lazım.
Ne oldu kardeşim? Ne?
O burada komutanım.
Nasıl gidiyor komutan?
İyidir.
Şerefsiz köpek herif. Onun başının altından çıktığını anlamalıydım zaten.
Kim o komutanım?
Bas kendin bak.
Tema bu.
Aynen öyle.
Şerefsiz. Onun tezgahıymış ha. Nasıl geldi peki bu buraya?
Mezradan geldi, nereden gelecek? Rahat tabi buralarda.
Sıkılmıştı şimdi kafasına. Ne diyorsun komutanım?
Bence de sıkalım. Ama yapamayız. Tutsakları sağlamayız yoksa.
Mecbur bekleyeceğiz. Dikkatli ol Selçuk.
İçeri giriyor.
Ne oldu komutanım? Temo. Burada.
Şerefsiz köpek.
Mühendisler, petrolcüler, bilgisayar kafalar, matematikçiler, fizikçiler. Buraya bakın. Temo'yla tanışın. Kadın yaralı mı?
Evet. Ama hafiftir.
Ya bu?
Kocasıdır.
Kesin bu karına el uzattı. Sen de araya girdin ve sopayı yedin. Öyle değil mi? Hep aynı şeyler, hep aynı şeyler. Tahmin etmeliydim. Çok sıkıcısınız. Dışarıya kaç tane gözcü bıraktın?
İleride dört. Kampın çevresinde de vardır.
Güzel, güzel. Telsizin yanında mı?
Neden?
Hemen ara onları, acele et. Hemen ara, hemen. Hadi.
Komutanım. Onlar.
Konuş bakalım. Ne diyorlar bir anlayalım.
Muhtarım.
Çavani.
Boşa.
Nayna çana.
Emayna cine.
Hoşa. Dijor tüfek barda.
Femnekirim.
Az gutem dijor tüfek barda.
Ne diyor lan bu manyak?
Komutanım kuşkulandı. Adamlarının yerini bilmek istiyor.
Olmaz. Ateş edersek keleş sesi olmadığını anlar. Hem de sesin yakından geldiğini anlarlar. Deşifre oluruz.
Heval. Sahne kiri. Dijor tüfek barda.
Komutanım.
Oyalı şunu Emre.
Komutanım ne yapacağız?
Anlamıyor mu bu herif? Söylesene ona havaya ateş etsin.
Dini sahne kiri. Dijor tüfek barda.
Komutanım.
Asker geliyor de Emre.
Kendimizi mi ihbar edeceğiz?
Oğlum başka çaremiz yok. Zaten çıkmalarını bekliyoruz. Söyle Emre. Asker geliyor de.
Heval.
Gerizekalı. Sana havaya iki yere ateş etmen söylendi.
Komutanım Temo.
Konuş şununla. Söyle.
Edemem.
Ah, öyle mi? Neden?
Asker geliyor Heval. Çok yakındalar. Asker bulunduğumuz noktaya doğru geliyor Heval. Çok kalabalıklar. Asker geliyor Heval. Biz çekiliyoruz. Asker geliyor, tekrar ediyorum.
Asker ha?
Beyler. Dananın kuyruğu koptu kopacak. Hepiniz hazır olun. Önceliğimiz mühendisler. Yanına kim yaklaşırsa indirin. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz.
Hadi Kılıç, başlıyoruz.
Ne yapacağız Temo? Mühendisleri götüreceğiz mi? Temo, sana söylüyorum.
Düşünüyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum. Sana bir önerim var. Bence mühendisler yanında yokken dışarı bile çıkma.
Neden?
Anlamıyorsun değil mi? Senin Heval'in Kürtçesinde bir gariplik yok muydu? Fransız Bavyerası gibi. Türkçesi de bir enteresan. Ha? Hiç düşündün mü acaba? Hayatında bir kere olsun düşündün mü? Tahmin etmiştim. Gidiyoruz.
Temo nereye gidiyorsunuz?
Bana bak aptal herif. Tuzağa düşürdüğüm adamların tuzağına düştük senin yüzünden. Ama şu an her şey için çok geç. Mühendisleri al ve buradan çıkmayı dene. Ne olursa olsun savaşmadan bırakma. En azından bunu yapabilirsin değil mi? Aferin. Savaşmadan bırakma.
Komutanım, Temo bu. Çıkardı kafayı sonunda.
Niye bakıyor şimdi bu manyak? Komutanım bizi fark etti galiba.
Orada beni tanıyan kimse var mı? Mesela Albay İbrahim Kopuz oralarda mı? He? Ya da Yüzbaşı Kağan Bozok. Yok mu?
Çözdü bizi.
Komutanım, şimdi ateş edersek mühendisleri canlı alma şansımız yok.
Bunu o da biliyor Murat. Bunu o da biliyor. Ama şu an onun buradan beynini dağıtmak nasıl güzel olurdu biliyor musun?
Görüşürüz baylar. Kesinlikle görüşeceğiz. Ha. Eğer sevgili mühendislerinizi canlı ele geçirmek istiyorsanız ateş etmeyin. Akıllı olun. Good boys.
Komutanım gidiyor.
Murat, Kürşat. Gidin şu <laughs> getirin bana hadi.
Emredersiniz komutanım.
Beyler önceliğiniz mühendisler. Gözünüzü ayırmayın onlardan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.